Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, önce beyti okuyalım. Vel aslu fil ahbari en tuakhara ve cevvezu takdime il iz la darara. Vel aslu fil ahbari, yani haberlerde asıl odur ki hani mübteda geliyor, mübtedadan sonra haber geliyor ya. İşte o haberde asıl olan en tuakhara. Yani o haberin tehir olunmasıdır. Haberlerin tehir olmalarıdır. Yani onların mübtedadan sonra zikredilmeleri asıl olan budur. Çünkü o Zeydun kaimun mesela örneğini ele alırsak, bak Zeydun kaimun. O Zeydun mübtedadır, kaimun haberdir. Ve mana itibariyle o kaimlik Zeyd'in sıfatıdır. E sıfat da mevsufundan sonra gelir. O yüzden haberin de hakkı odur ki tehir olsun. Yani mübtedadan sonra gelsin. Ve cevvezu caiz kılmışlar et-takdime, yani haberin mübteda üzerine takdim olmasını caiz kılmışlar şu vakit iz la darara, yani iz la darara hasilun, yani ha eğer bir zarar oluşmayacaksa, o zaman bir sıkıntı oluşmayacaksa işte öyle bir durumda haber mübtedadan takdim olabilir yani. Evet. <clears throat> Diyor ki e, diyor vel aslu fil ahbari, haberlerde asıl olan en tuakhara, yani bunların tehir olunmalarıdır. Çünkü lianna, çünkü bu haberler evsafun, yani bunlar vasıftırlar. Bunlar evsafun vasıftırlar, yani sıfattırlar. Fil mana. Mana için bunlar sıfattırlar. Lil mübtedaati, mübtedalar için. Yani bunlar mübteda için mana itibariyle sıfattırlar. Mesela Zeydun kaimun o kaim Zeyd'in sıfatıdır yani mana itibariyle. Madem öyle fehakkuha, bu haberlerin hakkı odur ki et-te'hiru, te'hir olmalarıdır. Yani mübtedadan sonra zikredilmeleridir. Aynı kel vasfi, vasıfta olduğu gibi yani ya. Vasıf normal hani vasfı istilahi yani ya. Normal sıfat var yani sıfat mevsuf orada olduğu gibi. Hani sıfat illaki mevsuftan sonra gelir. E bunlar da mana itibariyle mübteda için sıfattırlar. E sıfat mevsuftan sonra nasıl geliyorsa bunlar da hakkı odur ki mübtedadan sonra gelmeleridir. Ama ve cevvezu et-takdime, yani ve cevvezu caiz kılmışlar et-takdime, yani takdimel haberi alel mübtedai. Haberin mübtedadan önce gelmesini de caiz kılmışlar. Takdime leha o haber için, la o haberler için takdimli caiz kılmışlar. Takdimci alel mübtedaati, mübtedalar üzerine takdim olmaları da caizdir yani. Tabi bu da izla darara hasilun.
Eğer bir zarar oluşmuyorsa bizalike bizalike takdimi, o haberi takdim etmekle eğer bir zarar oluşmuyorsa o zaman haber mübtedadan takdim olabilir yani ha. Diye vel aslu fil ahbar en tuakhara. Burada mefhum muhaliften anlaşılıyor ki demek vel aslu fil mübtedaati en tukaddama. Değil mi? Mefhum muhaliften öyle anlaşılıyor. O yüzden diyor ve fuhime min kelamihi. Fuhime anlaşıldı. Min kelamihi musannifin şu sözünden. Vel aslu fil ahbari en tuakhara. Buradan mefhum muhalif. Orada anlaşılan demek ennel asla fil mübtedaati. Mübtedalarda asıl olan et takdimu takdimdir yani ya. Evet. Diğer beytimize geçelim. Şimdi e, mübteda, mübteda ona haber geliyor ya. Mübtedanın haberi. Bu haber üç kısma ayrılıyor. Haber üç kısma ayrılıyor. Birinci kısım birinci kısım mesela e, birinci kısım e, et-takdim mesela et-takdim tak, e, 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 lil haberi mesela diyelim bak et-takdim lil haber. Haber için takdimlik. E, bu takdimlik üç kısma ayrılıyor. Ya caizdir. O takdim, yani haberin takdim olması caizdir. Yani ister takdim olur ister olmaz. Veyahut da mümtenattır. O veyahut da vaciptir. Haberin takdimi üç kısma ayrılıyor. Ya caizdir, ya mümtenattır, ya da vaciptir yani ya. İşte e, diyor bu işlediğiniz vel aslu fil ahbari en tuakhara ve cevazu takdim izla darara. Eğer bir zararı yoksa takdim yapabilirsin. Bak bu caizdir. Birinci kısmı bitirdik. Haberin takdimi için birinci kısmı bitirdik. Geldik ikinci kısma. Yani mümtenattır. Haber takdim olamaz. Bu da beş yerde söz konusudur. Şimdi oradan bahsedeceğiz. Haberin takdim olması mümtenattır beş yerden. Femna'hu femna'hu hine yestevil cüz'ani urfen ve nukran adimey beyani. Femna' yani menet, yani yapma. Hu o takdimul haber. Haberin takdimini men et hine yestevil cüz'ani. Her iki cüz eşit olduğu vakit. Her iki cüz yani mübteda ve haber. Mübteda ve haber eşit olduklarında sen o e, e, haberin takdimini men et. Yani haber böyle bir durumda mübtedadan takdim olmaz. Mübteda ve haber bu iki cüz hangi yönden eşittirler? Urfen ve nükran. Marifelik bakımından bir de ve nükran ve nekelik bakımından ikisi eşit iseler. Yani hem mübteda hem haber ikisi marife, marifeli, marife iseler ve her ikisi nekre iseler, böyle bir durumda e, haber mübtedadan takdim olmaz. E, o bir de o iki cüzün halekini de adimey beyani. Yani adimey karinetin. Eğer bir karine de yoksa o iki cüzde.
Yani karine yok, her ikisi marifedir ve de her ikisi nekedir. O zaman haberi mübtedadan takdim etmek caiz değildir. Çünkü takdim ettiği zaman hangisi mübtedadır, hangisi haber bilinmiyor ki. İkisi eşittirler yani ya. Evet, şimdi bunun şerhine geçelim. Femna'hu en tabi ala mezhebil cumhur, cumhurun mezhebine göre femna'hu yani ey takdimel haberi, haberin takdimini men et, haberi takdim etme. Hine yestevil cüz'ani, iki cüz eşitseler urfen ve nükren, marifelik ve nekelik bakımından her iki cüz eşit ise, yani o e, mübteda ve haber ikisi marife ise ve de mübteda haber her ikisi nekre ise, o zaman bunlar eşit olduklarında tabi bir şart en yekuna adime beyani, eğer beyan yani karine de yok ise, yani karine de yok ise o mübteda ve haberde bu hangisi mübtedadır, hangisi haberdir, buna dair bir karine yok ise o zaman haberi mübtedadan takdim etme. Nahu Zeydun sadikuke. Mesela burada Zeydun sadikuke, burada acaba Zeydun mübtedadır yoksa sadikuke haber mübtedadır bilmiyorsun. Yani sadikuke Zeydun, bu da Zeydun sadikuke. Hangisi mübtedadır, hangisi haberdir bilemiyorsun yani iltibas var. Lil iltibas yani. Bu iltibastan dolayı burada Zeydun sadikuke sadikuke Zeydun caiz değildir yani ya. Takdim caiz değil. Evet. Fe in kâne themmete, eğer orada, orada derken bu istivaül cüz'eyn, yani bu iki cüz'ün eşit olmasında, hani ikisi marifedir, ikisi nekedir, bu burada karinetun, eğer bir karine varsa hangisi mübtedadır, hangisi haberdir, buna da bir karine varsa caze. O zaman caze takdimul haberi alel mübtedai. O zaman haberin takdimi caizdir. Mesela bizdeki eğer karine de yoksa o zaman caiz değil haberi takdim etmek. Ama karine varsa haberi takdim edebilirsin. Mesela ki kavlihim, yani ki kavli şair. Mesela burada karine var. Bak. Benuna benu ebnaina ve benatuna benuhunne ebna'ur ricalil ebaidi. Bak mesela bu benu ebnaina bu mübtedadır. Benu ebnaina, benu erkek çocukları. Ebnaina erkek çocuklarımızın çocukları. Bak erkek çocuklarımızın çocukları, onlar da benuna. Onlar da bizim çocuklarımız gibidir yani. Onlar da bizim çocuğumuzdur. Ama ve mana eğer bu mübteda olsa benuna bizim çocuklarımız, benu ebnaina bizim çocuklarımızın çocuklarıdırlar. E, mana bozuluyor yani, olmuyor. O yüzden burada e, karine var ki Bu haberdir, bu mübtedadır yani ya. Çünkü bizim çocuklarımızın çocukları bizim çocuğumuz yani erkek çocuklarımızın çocukları yani torunlarımız e, benuna, onlar da bizim çocuklarımız gibidir. Ama ve benatuna, bu benatuna mübteda. Bu benuhunne ikinci mübteda, ebnau bu benuhuna haber. İkinci mübteda haberle beraber bu benatuya haberdir. Ve benatuna fakat bizim kız çocuklarımız, tamam, benatuna kız çocuklarımız, benuhunne onların erkek onların çocukları, onlar bizim çocuğumuz değil, onlar ebna'ur ricalil ebaid. Uzakta olan adamların çocuklarıdır. Yani maksat onlar bizden değildir. Kız çocuklarımızın çocukları başkalarının çocuklarıdır. Erkek çocuklarımızın çocukları bizim çocuğumuzdur yani. İşte mesela bak burada bu benuna e, marifede idafe yola. E, benu ebne bu da marifede idafe yola. Her iki cüz marifedir. Ama burada karine var, hangisi haberde hangisi mübtedadır. Burada karine olduğu için haber mübtedanın takdimi burada caizdir. Evet. Keza izel keza iza mel fi'lu kânel habera. Dedi ki haber e, ta, takdimi mümtenahtır. Bir, eğer iki cüzde istiva varsa, o karine yoksa. Böyle bir durumda takdim haber mümtenahtır. Şimdi takdimül haberin ikinci kısmı, yani haberi takdim etmek caiz değildir. Keza aynı şekilde birinci yerde olduğu gibi yine haberi takdim edemezsin. İza ne zaman ki ma, bu ma zaydedir. Ne zaman ki el fi'lu kânel haber. Fiil haber olursa. Fiil kendisi haber olsa. E, mesela Zeydun kame mesela. Zeydun kame mesela. Bu kame fiil. E, burada anlaşıyor ki fiil neyi raf ediyorsa o etsin farklıdır. E, yani o fiil haberse e, takdim olmuyor. Halbuki burada musannifin ibaresinden anlaşıldığı gibi değildir. Burada mutlak değil. Bu fiil eğer ki damiri müstetir ki Zeyd'e dönüyor, mübteda dönüyor. Yani bu fiil mübtedaya dönen müstetir damiri raf ediyorsa o fiilin takdimi caiz değil. Çünkü takdim etsen bu Zeyd'in mübteda bak. Failisi huvedir. Bu huve Zeyd'e dönüyor. Cümlesi haber. Şimdi bu takdim yaparsan kame Zeyd'in olacak. E kame Zeyd'in artık o Zeyd muahhar kame haberi mukaddem olmuyor. Artık kame Zeyd'un, kame fiil Zeyd'un faal oluyor. Yani mübteda haberlikten çıkıyor, fiil faal oluyor. O yüzden biz diyoruz ki bu fiil ki hani haberi e, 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 haber olarak geliyor, onun takdimi caiz değil. Bu hangi fiildir? O fiil ki eğer ki o mübteda dönen damiri müstetiri, bak önemli bir kayıt, damiri müstetiri raf ediyorsa. Ha ha. Ama eğer damiri barizi raf ederse ve de ismi zahiri raf ederse o zaman takdim olabilir, caizdir.
Bak keza yani yemteni'u yine mümtenahtır. Takdimul haberi, haberi mukaddem etmek mümtenahtır. Ee, ne zaman? İzâ mel fi'lu, eğer o fiil er-rafi'u, o raf edici fiil li damirin mübtedai, mübteda dönen damiri raf eden fiil ama el müstetiri, müstetir damir. Bu el müstetiri sıfatı damire ve önemli bir kayıttır bu ha. Müstetir olacak o damir. O damir müstetir ise fiil, o fiil müstetir damir raf ediyorsa o müstetir fiili raf eden fiilimiz kâne huve el habera. Kâne huve o fiil eğer el habera. Kendisi haber olursa o zaman takdimul haberi caiz değildir. Nahu Zeydun kâme, burada kâme bak Zeyd'e dönen o mübteda dönen damir huve. Onu raf etmiş, müstetir damir raf etmiş. O yüzden bu haberin mübtedadan takdimi caiz değildir. Niye? Liiltibasil mübtedai bil faali. Çünkü mübteda faalle karıştırmış oluyor. Yani kâme Zeydun desen o kâme fiil Zeydun faal. Yoksa kâme e, fiil faal huvedir. O Zeydun o içinde haber mukaddem Zeydun mübteda muahhar mıdır? Bak iltibas oluyor yani ha. Evet. Karışıklık oluyor. Fe in rafa'a damiren barizen, ama eğer ki damir barizi raf ederse, tabi ev ismen zahir ismi zahir raf ederse o, o zaman cazet takdimu. O zaman haberin mübtedanın takdimi caizdir. Nah mesela kâme ez-Zeydani. Bak burada kâme fiil o elif faal damiri bariz. O zaman bu cümlesi haber mukaddem ez-Zeydani mübteda muahhar. Ondan sonra ve eserrun necvellezine zalemu. Eserru fiil ve faal bak zar faal bariz damiri raf ettiği cümlesi haber mukaddem. Ellezine zalemu da mübtedai muahhardır. Keza kile aynen böyle de demişler. Evet. Yani bu kama ez-Zeydani bu şekilde söylemişler. Kama cümlesi haber mukaddem, ez-Zeydani mübteda muahhar. Böyle demişler. Ama ve ataradahu itiraz etmiş buna. Validi benim babam. Yani İmam Suyuti diyor benim babam buna itiraz etmiş. Fi haşiyeti ala şerh İbn Nazım. Ee, İbn Nazım'ın şerhi üzerine haşiye yaparken orada itiraz etmiş. Demiş ki bi ennel elife elif bu kame buradaki elif o tesniye elifi yani demiş kame demiş telaffuz yaparken nasıl telaffuz yapıyorsun? Kame Zeydani diyorsun. Değil misin? Kame Zeydani. Öyle demiyorsun. Ne diyorsun? Kame Zeydani. E aynı müfred gibi müfred mesela kamez kame kame Zeydani bak. Aynı müfred gibi oldu. Telaffuzda onun gibidir diyor. O yüzden diyor yine takdim caiz değildir diyor yani ha.
<clears throat> Evet. O böyle, böyle bir itiraz yapmış ama biz ona cevap veriyoruz yani. Diyor e, o elif tuhzefu hasf olunuyor o elif. Liiltika sakineni telaffuzda iltika sakin olduğu için hasfediliyor. O feyeka'u lebsu bil faali ve faal iltibas oluyor. Sanki o filmiş o Zeyden faalmiş gibi oluyor. Ama bu sadece telaffuzda böyle ha. Yazılışta değil. Yazılışta hiçbir problem yok. Tabi biz buna cevap veriyoruz. Diyoruz mesela vakıf yapabiliriz o iltibası kaldırmak için. Kâme ez-Zeydani. Bak böyle de yapabiliriz yani ya. Vakıf yaparak o iltibası kaldırabiliriz yani ha. Bu şekilde cevap verilebiliyor. Evet. Ev kuside istimaluhu. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.